İstanbul'dan yirmi kişilik fotoğrafçı grubu Hakkari'ye geldi. Fotoğrafçılar Çukurca ilçesindeki çeltik tarlalarını fotoğrafladı.
Hakkari'nin Çukurca ilçesindeki çeltik tarlaları fotoğrafçıların uğrak mekanı oldu. İstanbul'dan yirmi kişilik fotoğrafçı grubu, Yüksekova Ekoloji, Kültürel ve Dağcılık Spor Kulübü Derneği öncülüğünde çeltik tarlalarının merkezi olan Çukurca ilçesine geldi.
Bütün Güneydoğu Asya ülkelerinde bu çeltik tarlaların fotoğraflarını gördüm. Hayranlıkla izledim ve ben de çektim. Ama Çukurca'da onların benzerlerinin olduğunu, belki de daha güzellerinin olduğunu bilmiyordum. Geçen yıl geldim, gördüm, inanılmaz etkilendim. Şimdi arkadaşlarımla birlikte geldim. yirmi arkadaş burada çeltik tarlası çekiyoruz ve hiçbir şekilde Güneydoğu Asya'daki benzerlerini aratmıyor. Hatta onlardan daha da güzeller. En azından insanları misafirperver ve ellerinden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Gelin burada çekin. Hiç ihmal etmeyin.
Özellikle gün batımına yakın çeltik tarlalarını fotoğraflayan grup, karşılaştıkları manzara karşısında hayranlıklarını gizleyemedi.
Dünyanın en iyi, en güzel çeltik tarlalarından çok çok daha güzel, çok çok daha verimli olduğunu keşfetmiş durumdayız. Kesinlikle çok daha fazla verim alınması açısından artması gerekiyor ve bence çok güzel. Ee, yani dünyadaki herhangi bir ülkeye gitmenize de gerek yok. Çukurca'da gördüğünüz bu çeltik tarlalarına gelip hepinizin şahit olmasını arzu ederim.